Göstermeseydim. Keşke göstermeseydim. Keşke açmasaydım. Kapatsaydım bu yayını. Kapatsaydım. Kapatsaydım. Hiçbir kötü niyetim yoktu benim. Hiçbir kötü bir niyetim yoktu. Hiçbir kötü niyetim yoktu. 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 Tek suçlu benim. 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 Keşke yayını kapatsaydım, bunlar olmayacaktı. Keşke kapatsaydım, bunlar olmayacaktı. Olmayacaktı. Bunları size ben yaşattım. Affedin beni. Razı affet. Aa! Affedin annem beni. Affedin. Affedin. Benim hiçbir suçum yok. Ben ben onları çok sevdim. Hala seviyorum. Onlarsız hiçbir şey yapamam ben. Duydunuz mu lan beni? Benim ciğerlerimi aldınız. Benim ciğerimi yaktınız. Benim ciğerimi yaktınız. Yaktınız. Allah'ım da sizin ciğerlerinizi yaksın. Ey kadınlar, size sesleniyorum. O sese çıkan kadınlar, çocukları alındı diye göbek atanlar, sevinenler, Allah'ım sizin sevdiklerinizi elinizden alsın. Allah'ım sevdiklerinizi yokluğuyla terbiye etsin sizi. Sizi yokluğu o magazincilere sesleniyorum. O magazincilere sesleniyorum. Allah size belanızı versin. Allah size belanızı versin. Allah'ım sizi tepe takla getirsin. O ciğerleriniz, o bağırsaklarınız arabaya dolansın. Tekere dolansın. Ciğerin yansın. Ciğeriniz yansın lan. Ciğeriniz yansın lan. Ne istediniz benim çocuklarımdan? Ne istediniz? Ne istediniz? En ufak bir şeyde her yeri aradınız. Ben dışarıya çıktım. Ben çocuklarım bağırdığında hemen sosyal hizmetleri arıyorsunuz. Hadi, hadi bunu da arasanız da, arasanız da bunun porno videoları varken niye aramıyorsunuz? Bunları ben yapmış olsaydım hemen Ankara İçişleri Bakanlığı'nı arardınız. Aldırırdınız çocuklarımı. Niye aramıyorsunuz? Niye adaletli davranmıyorsunuz? Niye? Niye taraf tutuyorsunuz? Niye? Niye? Niye sadece ben mi battım lan gözünüze burada? Sadece ben mi battım TikTok'ta? Ha? Sadece ben mi battım? Niye? Onları, onlar da bak çocuklarını atıp gidiyor. Pavyonlarda oynuyorlar. Kuyruk sallıyorlar erkeklere. Onları ben yapsaydım benim çocuklarımı aldırırdım.